Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi altcoin analizi ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, katıl butonu diye bir şey var sayfamda. Hafta içi her gün ve hafta sonu da altcoin analizlerinden faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan en az orta seviyeden üye olmanız gerekir. Üye olmazsanız ne olur? Hafta içi Bitcoin analizlerinin yanında bir tane altcoin seçiyorum ve hafta sonu da yedi tane altcoin seçip analiz yapıyorum. Her gün faydalanmak istiyorsan katıl butonundan en az orta seviyeden üye olmalısın diyerekten başlayalım. Arkadaşlar yarınki altcoin videosundaki isteklerinizi bu videonun altına bir yorum atacağım. O yorumun altına yazın lütfen. Diyerekten analize başlayalım. Şimdi Ethereum, Litecoin, Dot, T R X, A D A, Link ve X L M. Bunları seçtim arkadaşlar. En çok bunlardan istek aldım. Ethereum'le başlayalım. Evet arkadaşlar, Ethereum'de dört saatlik grafiğe bakıyoruz ve ne görüyoruz? Ee, bir konsolidasyon var burada. Arkadaşlar şu son dip altında dört saat kapatmadıkça olumlu duruyor. Yani şöyle bin yüz kırk sekiz dolar altında dört saatlik kapanış gelmedikçe olumlu duruyor. Peki hedefler nere olabilir? Arkadaşlar ilk hedef dört saatlik Bollinger üst bandı gibi duruyor. Şöyle bin iki yüz altmış dolar seviyeleri. Oran üzerinde dört saat kapatırsak ne olur? Günlüğe alalım arkadaşlar. Günlük Bollinger üst bandı hedefimizde olur. bin üç yüz dört dolar seviyeleri. Peki oralar da aşılırsa ne olur? Hemen haftalığa bir alalım. Bir haftalık grafikten bakalım arkadaşlar. Bu arada uzun vadede çok olumlu duruyor Ethereum. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın bir çanak formasyonu görüyoruz. Yani üç yıllık bir çanak arkadaşlar. Şimdi bu çanak yukarı kırarsa çanak derinliği kadar yükseliş görebiliriz Ethereum'de. Yani hayal edemeyeceğiniz seviyelere gele-, gelebilir. Benim öngörüm beş bin dolarlar test edilebilir önümüzdeki aylarda. Eğer bu çanak yukarı kırarsa. Peki ne yapması lazım Ethereum'un? Bakın arkadaşlar burada haftalık kapanış yapmış rekor. bin üç yüz elli bir dolarda. Yani bizim oran üzerinde hafta kapatmamız lazım. Bunu yaparsak arkadaşlar ve tutunursak üzerinde benim öngörüm beş bin dolarlar hedef olur. Orta vadede arkadaşlar hemen haftaya gelir demiyorum bakın. Önümüzdeki aylarda beş bin dolarlar hedef olur gibi duruyor. Önemli olan şimdi bakın zaten görüyorsunuz fiyat çizgisi şuradaki kapanışa gelmiş. Yani bura önemli bir dirençtir. Aşabilirsek arkadaşlar dediğim gibi son haftalık kapanış şöyle bin üç yüz elli bir dolar diyelim. Oran üzerinde hafta kapatmamız lazım. Yani orası diğer hedefimiz. O haftalık kapanışta gelirse arkanıza yaslanıp orta vade pozisyonda kalabilirsiniz arkadaşlar.
Bir de aylık grafiğine bakalım. Aylık kapanışa yirmi iki gün var arkadaşlar. Bu şekilde kapatırsa ayı, aylıkta da rekor aylık kapanışını yapmış olacak. Bu da çok olumlu arkadaşlar. beş bin dolarlara kadar önümüzdeki aylarda yükselişler görebiliriz Ethereum'de. Yani uzun lafın kısası orta ve uzun vade olumlu duruyor arkadaşlar. Bir de şöyle de bir senaryo var. Çanak yerine şöyle fincan kulp yaparsa önümüzdeki haftalarda biraz daha geri çekilmeler görürüz. Ondan sonra arkadaşlar deminki bahsettiğim haftalık direnç üzeri, yani bin üç yüz elli bir dolar üzeri hafta kapatırsak da asıl ralli başlar Ethereum'de. Son olarak da günlüğe gelelim. Günlükte de arkadaşlar M A on en önemli desteğimiz şu an bin on dokuz dolar seviyelerinde. Oranın altında gün kapatmadıkça hiçbir problem görünmüyor Ethereum'de. Diyerekten Litecoin'a geçelim arkadaşlar. Litecoin'da da günlük grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Günlükte M A ona iğne atmış dün. Sert bir düşüş yapmış bakın yüz elli dolarlara. M A ondan milimetrik bir şekilde destek alıp yükselişe geçmiş. Yükseliş devam ederse bakın hedefinde Bollinger üst bandı var. yüz seksen iki dolar arkadaşlar. Oralar ilk hedef gibi duruyor. Buradan yükseliş devam ederse. Önemli seviye M A yirmi arkadaşlar yüz otuz yedi dolar. Oranın altında gün kapatmadıkça orta vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Düşüşlerde dikkat etmemiz gereken yer yüz elli dört dolar seviyeleri. Oralarda kırılırsa arkadaşlar dediğim gibi yüz otuz sekizler önemli. Oran altına gün kapanışı görmememiz lazım. dört saatlikten bakalım bir de. dört saatlikte de arkadaşlar bir daralma görüyoruz. Her an yukarı patlayabilir. Şöyle anlatayım. Ee, diyelim günlük Bollinger bandına geldik yüz seksen üç dolarlara ve yükseliş devam etti. Hedefler nere olabilir? Şöyle bir haftalığa bakalım arkadaşlar. Alayım haftalığa. Bakın mesela şurada bir direncimiz var. Neresi orası? yüz yetmiş dolar arkadaşlar. Hatta yüz yetmiş iki dolar. Oran üzerinde bizim hafta kapatmamız lazım. Bunu yaparsak kademeli olarak iki yüz on dokuz dolarlar hedefimiz olur. iki yüz on dokuz dolar üzeri hafta kapatırsa diğer hedefimiz iki yüz yetmiş bir. Ondan sonra da son olarak üç yüz otuz dolar. üç yüz otuz dolar üzeri hafta kapatırsa ne olur? Aynen arkadaşlar Ethereum'deki gibi büyük bir çanak tamamlanır ve önümüzdeki aylarda çok sert yükselişler görebiliriz. Yani ben iki bin yirmi bir yılında büyük rally beklediğimi aylardır söylüyorum arkadaşlar. Grafikler de diyor ki oraya doğru gidiyoruz. Bakın aylığa alayım Litecoin'i, örnek vereyim. Aylıkta da gördüğünüz gibi büyük resimde yükselen tepeler yapıyoruz arkadaşlar. Yükselen dipler yapıyoruz. Bu da önümüzdeki aylarda yükselişlerin devam edeceğini söylüyor. Tabii ki kısa vade geri çekilmeler olabilir ama önümüzdeki aylarda ben Litecoin'da çok sağlam seviyeler bekliyorum. Şöyle bin dolarları bekliyorum. Eğer ki Ay kapanışını iki yüz otuz altı dolar üzerinde yapabilirsek o zaman göreceksiniz arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Tamamen kendi şahsi öngörümdür. Yani bin dolarlar zorlanabilir Litecoin'da iki bin yirmi bir yılında. Litecoin'da durum bu. Gelelim D O T'a, orada durum ne? Arkadaşlar D O T'ta da bir geri çekilme gördük. Yani malum D O T dediğiniz coin çok sert yükseldi arkadaşlar. Yani çarpı iki yaptı hemen bir haftalık süreçte. Yani böyle bir düzeltmenin gelmesi çok normal. Şu anda da M A elli beşten destek alıyor. Bu pembe ortalama arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, sekiz seksen dokuz altında dört saat kapatmadıkça olumlu duruyor. Diyelim altında dört saat kapattı. Diğer dört saati üzerinde kapatamadı. Kademeli olarak arkadaşlar şöyle sekiz nokta on beşlere kadar geri çekilmeler görebiliriz. Buralarda tutunursa ne olur? Bakın arkadaşlar, ilk hedefi dokuz altmış iki ve daha sonra on nokta otuz dokuz dolar seviyeleri hedef olur. Şöyle günlüğünü alalım bir de. Orada durum ne? Günlükte de M A ondan destek aldığını görüyoruz. Buradan atağa geçerse ve arkadaşlar deminki bahsettiğim direnç kırılırsa ve de on nokta on yedi dolar üzeri gün kapatırsa diğer hedefinde on bir nokta altmış dolarlar var gibi duruyor. Günlük grafiğe göre. Oralarda kırılırsa arkadaşlar yeniden yol haritası çizmemiz gerekebilir. Ama şu an gördüğünüz gibi M A ondan destek alıyoruz. Yani, e, böyle pump yapan ürünler arkadaşlar destekler çok derindedir. Örnek vereyim, diğer desteğimiz daha sekiz dolarlarda. Oralar kırılırsa altı buçuk. Yani stopsuz işlem yapmayın arkadaşlar. Diyelim buradan aldın. Şöyle ne yaparsın? yüzde beş stop girersin altına, o şekilde deneyebilirsin. Yani bildiğiniz gibi D O T, e, yeni çıkan bir üründür, fazla geçmişi yok. Yani aylık grafiğine bakınca bize fazla bir şey söylemiyor arkadaşlar. Tek gördüğüm şey yeşil yeşil gidiyor arkadaşlar. Kırmızı mumla ay kapatmadıkça bir problem yok gibi duruyor. Özellikle de elli iki dolarlar aşılırsa, üzerinde ay kapatırsa çok sağlam bir ralliye gidebilir D O T. Şimdilik bu şekilde ilerlemek lazım. Destek ve dirençleri takip ederek ilerlemek lazım. Gelelim Tron'a, T R X'e. Pardon arkadaşlar. Orada durum nedir? T R X'de arkadaşlar şu an ne görüyoruz? Ee, yükselen bir trend var. Yükselen dipler yapıyor. Yükselen tepeler yapıyor. Yani Bollinger üst bandına gelmişiz dört saatlikte. Bura önemli bir direnç. Yani sıfır nokta sıfır otuz üç üzeri dört saat kapatmamız lazım bizim. Öyle bir durumda ne olur? Önce bir geri çekilme de gelebilir veyahut direkt gidebilir arkadaşlar. Önemli olan T R X'te sıfır nokta sıfır iki yüz doksan üç altında dört saat kapatmamak bu grafiğe göre. Bir de günlüğe bakalım. Orada durum ne? Günlükte de Bollinger üst bandını zorluyoruz. Üzerinde gün kapatmamız lazım. Yani bu seviyede kapatırsak güzel olur arkadaşlar. Diğer hedefimiz nere olur öyle bir durumda? Bir bakalım. sıfır nokta sıfır otuz beş dolar diğer hedef olur.
Bir de haftalıktan değerlendirelim. Bakın haftalıkta da burada yükselen dip yapmışız. sıfır nokta sıfır yirmi altı altında hafta kapatmadıkça olumlu duruyor orta vadede. Ve potansiyel hedefi neresidir? sıfır nokta sıfır otuz sekiz dolar. Oran üzerinde hafta kapatmamız lazım. O zaman arkadaşlar sıfır nokta sıfır seksen beş dolarlara kadar yükselişler gelebilir. Bir de aylığına bakalım bu ürünün. Aylıkta da bakın M A on M A yirmi birin üzerinde tutunuyoruz. Bu çok güzel arkadaşlar. Şu an son tepeyi zorluyor aylıkta. Yani gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır otuz üç dolar. Oran üzerinde ay kapatırsak aylıkta yükselen tepeyi yapar ve önümüzdeki aylarda kademeli olarak arkadaşlar sıfır nokta sıfır doksan beşlere kadar yükselişler görebiliriz. Aynı Ethereum'deki gibi burada da bir çanak oluşur. Tepe aşılırsa arkadaşlar şöyle sıfır nokta bir üzerinde falan, e, kapatırsa ayı, ondan sonraki aylarda çok sağlam bir şekilde yükselişler görebiliriz. Yani grafikler bize diyor ki boğa piyasası daha yeni başladı diyor. Hani ben hep derim bir aylık bir süreç değil, bir yıl sürebilir arkadaşlar. Bu boğa piyasası dalga dalga gidebilir diye anlatıyorum. Yani gördüğünüz gibi eğimi yukarı vermiş aylık grafik arkadaşlar. Sadece şu son tepeyi aşması lazım. Bu ayda orayı deniyoruz zaten. yirmi iki gün sonra oran üzerinde kapatırsa ayı, ilerleyen aylarda çok daha güzel yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar T R X sıfır nokta sıfır yirmi beş altında ay kapatmadıkça orta ve uzun vadede yükseliş trendi aktif. Gelelim Cardano'ya, orada durum ne? dört saatlik grafikte arkadaşlar M A yirmi bire iki kere düşmüşüz, destek almışız. Şu anda da M A onu kırmışız. Bu grafiğe göre ilk hedefimiz arkadaşlar sıfır nokta üç yüz otuz beş dolar. Diğer taraftan da şu son tepeyi aşarsak şurayı sıfır nokta sıfır otuz beş üzerinde de dört saat kapatırsak yükselişler devam eder. Nereye kadar gidebilir bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar e, Bollinger üst bandı hedef, yani aslında gün kapanışını bizim şöyle sıfır nokta sıfır, e, sıfır nokta üç yüz otuz altı üzeri kapatmamız lazım. Bunu yaparsak ne olur? Hemen haftalığa alalım. Şöyle gidelim. Yani nereler önemli mesela? Şurada bir tepe yapmış. sıfır nokta otuz altı dolar. Oran üzeri hafta kapatırsak arkadaşlar diğer gideceği seviyeler neredir? bir dolar. Yani oralar hedef gibi duruyor. Böyle bir durumda. Haftalıkta full pozitif. Haftalık kapanış sıfır nokta yüz elli altında gelmedikçe orta ve uzun vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Aynı bu üründe de çanağı görüyoruz. Bakın arkadaşlar ayı piyasasına yükselen, e, alçalan tepeler ve alçalan dipler yapar.
Yükseliş trendinde de bunun tam tersi. Yani biz aslında ayı piyasasını bitirip boğa piyasasına yeni geçmişiz. Yani panik yok. Sepet hala yapılabilir. Soranlar var. Hala sepet yapılabilir mi? Arkadaşlar şöyle fazla uçmamış coinlere bakarsanız, grafikleri takip ederseniz, ha, bu fazla uçmamış, iki kat yükselmemiş gibisinden onları tespit edip uzun vadeye atabilirsiniz. Yani orta ve uzun vade Cardano olumlu arkadaşlar. Kısa vadede önemli seviye neresi bu grafiğe göre? Şöyle arkadaşlar sıfır nokta yirmi yedi altında dört saat kapatmadıkça sorun yok gibi duruyor. Devam edelim. Link'le bakalım dört saatlik grafikte durum nedir? dört saatlikte arkadaşlar M A on üzerine atmışız. Bollinger üst bandına gidiyor gibi bir görüntü var. Neresi orası? Şöyle anlatayım. Bir de son tepemiz var orada. Şuradaki tepe. on yedi nokta otuz dokuz dolar. Bizim oran üzerinde dört saat kapatmamız lazım arkadaşlar. İlk hedef ora. Oran üzerinde dört saat kapatırsa da yükselişler devam eder. Bir de desteği de vereyim. dört saatlikte on dört nokta seksen iki altında dört saat kapatmamamız lazım. Olumlu tablonun devam etmesi için. Olumlu tablo devam ederse ve beklediğim kapanış gelirse günlüğe bakıyoruz hemen. on yedi nokta otuz sekiz üzeri gün kapatmamız lazım. Orası önemli direnç. on yedi nokta otuz sekiz üzeri gün kapatırsak hemen haftalığına bakalım. Bakın Bollinger üst bandını zorluyoruz. Yarmak üzereyiz. Yararsak arkadaşlar son direncimiz var. O da şuradaki tepe. Nedir ora? on dokuz dolar. on dokuz dolar üzerinde de hafta kapatırsak hemen aylığa alalım. Ve ay kapanışı da bu şekilde gelirse yükselen tepe. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Şuradaki yükselişler gibi yükselişler görebiliriz önümüzdeki aylarda. Yani otuz sekiz kırk dolarlar hedef olur öyle bir durumda. Orta ve uzun vadede dokuz nokta otuz beş dolar altında ay kapatmadıkça problem yok. Büyük rally hazırlığını yapmış. O seviye kırılmadıkça büyük rally potansiyeli devam ediyor Chainlink'te. Son olarak da X L M'ye bakalım. X L M dört saatlik M A yirmi bir üzerinde tutunuyor. Bu sarı ortalama, bu güzel. Diğer taraftan da burada bir obo formasyonu görünüyor. Omuz, baş, sağ omuz görüyorsunuz. Yani bu çalışır mı çalışmaz mı zaman gösterecek. Tek bildiğim bir şey var. Obo formasyonu görüyorsunuz ya, boyun çizgisi kırılmadıkça çalışacak diyemezsiniz. Ne zaman kırılır? sıfır nokta yirmi sekiz altında dört saat kapatırsa o zaman boyun çizgisi kırılır ve düşüş bekleyebiliriz. Bu olmadıkça potansiyel hedefi neredir? Şöyle sıfır nokta otuz beş dolar gibi duruyor arkadaşlar. Günlüğe bakalım bir de.
Yani günlükte de bir düzeltme görüyoruz. Tepe teyit edilmiş. Yani X L M alacaksan örnek vereyim. Şuradaki tepe üzerinde gün kapatmasını beklemen lazım. sıfır nokta otuz beş dolar. Oran üzerinde gün kapatırsa o zaman deneyebilirsin. Veyahut buradan deneyeceksen de dediğim gibi arkadaşlar şöyle sıfır nokta yirmi sekiz dolar altında dört saat kapatmadıkça alıp denersin şansını. Büyük resimde ne durumda ona da bakalım. Şöyle geçmişine inelim. Bu ürünün fazla geçmişi yok. Başka verilerden bakayım. Evet, Binance grafiğinde daha fazla geçmişi var. Bir bakalım arkadaşlar. Yani şu an şuradaki tepeyi zorluyor. Bu haftalık grafiktir. O sıfır nokta üç yüz sekiz dolar. Oran üzerinde hafta kapatmamız lazım. Kapatırsak diğer hedefi ne olur? sıfır nokta kırk beş dolar diğer hedef olur. Yani önümüzdeki haftalarda o seviyeyi takip edeceğiz. Şöyle bakınca haftalıkta çok güzel görüntü var. Bakın arkadaşlar dalga dalga yükseliyor. Mesela burada yükselmiş, geri çekilme olmuş haftalarca. Ardından tekrar yükselmiş. Bir yerden sonra tekrar geri çekilmeler gelebilir. Ondan sonra tekrar yükseliş. Dalga dalga yoluna devam edebilir. Yani uzun vade grafiğinde çok olumlu arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani şuralar ayı piyasasıydı. Böyle yıllar sürdü. Şimdi de boğa piyasasına giriş yaptık. Yani bu saatten sonra geri çekilmelerde altcoin'ler alım fırsatıdır arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim, tepelerden almayın, düzeltmelerden alın altcoin'leri. Aylık grafiğine bakalım son olarak. Yani arkadaşlar şu grafiğe bakın yani. Ayı piyasası diyemeyiz. Hani geri çekilmelere rağmen aylıkta çok olumlu görüntü var. Bu ürün sıfır nokta on iki altında ay kapatmadıkça boğa trendi devam ediyor arkadaşlar. Yani bayağı bir düşmesi lazım buradan ki bu boğa trendi bozulsun. Bu olmadıkça uzun vadeli e, boğa trendi devam ediyor. Yani şöyle anlatayım. Aylık bazda bunun son aylık kapanışı sıfır nokta beş yüz elli sekiz dolar. Oran üzerinde ay kapatırsa arkadaşlar yani şöyle bir üç dört dolarlar hedef olur gibi duruyor önümüzdeki aylarda ve bu da çok güzel paralar kazandırır arkadaşlar. Yani bugün anlatacaklarım bu kadardı. Yarın için isteklerinizi lütfen yorumlarda benim yorumumun altına yazın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.